Şengül abla. Eşinin ateşi düşmüyor diye sorun çıkaran adam var ya.
Hı.
Az önce koridorda benden özür diledi.
Hiç şaşırmadım Keremcim. En çok senden özür dilemesi gerekiyordu zaten. Beyefendi sabahtan beri eşiyle ilgilenen kim varsa tek tek tokalaşıyor.
Anlamadım abla, nasıl yani?
Sayende değerleri normale döndü. Ateşi de düştü. Yani yarın ya da bilemedin en geç öbür gün taburcu olacak. Beyefendi de bütün çabamızın eşi için olduğunu anladığından herkese teşekkür ediyor. Ya da işte sana yaptığı gibi hem teşekkür ediyor hem özür diliyor.
Elif hemşire, doğumhaneye lütfen.
Şengül Hanım, Kerem Hocam.
Seni kontrole yolladığım hastanın durumu nasıl? Düzeldi mi tansiyonu?
Evet, şimdi onun yanından geliyorum. Tansiyon normale döndü. Her saat gidip ölçmeye devam edeceğim. Mesai bitimine doğru da size getiririm raporları.
Güzel. Sevindim değerlerinin iyi olmasına çünkü ameliyat öncesi durumu stabil olmalı. Yani anlayacağın Keremcim, adamın aklı başına gelmiş durumda. Tabii karısının iyileşmesinin de bunda payı büyük.
Anladım. Yani benim için hatasını anlamış olması yeterli. Zaten biliyorsun abla, aslında Burak'ın hastasıydı, benim hastam değildi. Yani ben Burak başka bir hastayla meşgul olduğu için ona müdahale etmiştim o anda.
Ha bak bir tek Burak'a teşekkür edememiş olabilir. Çünkü acil bir işi çıktığı için izin almış galiba.
Zaten bu aralar Burak'ın yüzünü gören cennetlik.
Kerem.
Ya takılıyorum abla ya. Ama merak ettim şimdi. Neymiş acil işi acaba?
Babaannesi rahatsızlanmış. Onun yanına gitmiş. Ben sadece tesadüfen duydum.
Öyle mi? Nesi varmış?
O kadarını bilmiyorum hocam. Sadece rahatsızlandığını biliyorum.
İstersen sen ara. Belli ki Yasemin daha fazlasını bilmiyor.
Evet tabii. Öyle yapayım ben. Kolay gelsin size.
Sana da.
Şengül Hanım, kusura bakmayın ben haddim olmayarak lafınıza dahil oldum.
Önemli değil. İşine bak sen.